Bilecik'te kamyonet ve motosikletin çarpışması sonrası meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralanırken kentte son günlerde artan motosiklet kazaları dikkat çekiyor. Kaza Bilecik Merkez Tepebaşı mevkiinde meydana geldi. Sanayi istikametinden kent merkezine seyir halindeki İbrahim G yönetimindeki 11 AAR 965 plakalı kamyonet, aynı istikamette ilerleyen ve Koza Sokak yönüne doğru dönmek isteyen Recep B idaresindeki 11 AAV 176 plakalı motosikletle çarpıştı. Kazada yere düşen motosiklet sürücüsü yaralanırken yaralı olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.